Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Nasılsınız Banu Hanım?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Vallahi her zaman geliyoruz, yapıyoruz ama birazcık da kendinizi burada hemen 2 dakikada kendinizi bir tanıtsanıza.
2 dakikada çok zor ama.
İşte asıl zoru başarmak önemli.
Şimdi daha çok tabii yemekçi yönümle tanınıyorum ama ben Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Leh Dili ve Edebiyatı bölümü mezunuyum.
Hı. Hı hı. Hı.
Ayrıca Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdim.
Hı hı.
Pedagojik formasyon eğitimi var ama yemek benim için en büyük tutku. 12 senedir yemek işiyle uğraşıyorum.
Hı hı.
Çocukluğumdan beri de hep yemek vardı.
Avrupa'nın en büyük ikinci yemek sitesinde sahipsiniz.
Üniversite Avrupa'nın değil, dünyanın, evet, 11 bin küsur yemek tarifimiz var ve her geçen günde artıyor.
Dünyanın. Hı hı.
İnşallah yakında birinci olacağız. <laughs>
İyi, hadi bakalım. Şimdi de bugün ne yapıyoruz hanımlarımıza?
Bugün yine kitabımızdan, Mütevazı Lezzetler İkramlardan mercimekli börek yapıyoruz.
Hı. Hı.
Biliyorsunuz mercimeğin faydaları saymakla bitmiyor. Ete eşdeğer olduğunu söyleyelim kısaca.
Hı hı.
Değişik bir lezzet olsun diye mercimekli börek yapıyoruz.
Hadi yapalım. Mercimekli börek için malzemeler: 1 su bardağı haşlanmış mercimek, 3 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 çay bardağı yoğurt, 1 adet iri kuru soğan, 1 yumurta, 1 adet domates, tuz.
Bir bardak mercimeğimiz vardı. Onu haşladık.
Haşlanmış mercimek.
Ben hazır olsun diye haşladım. Soğanımız var bir tane. Onu doğruyoruz. Soğanlar çok gevşek şu sıralar.
Neden acaba?
Bilmiyorum. Artık herhalde onlar da suni yetiştirme yöntemleri yüzünden gibi geliyor. Bunu da doğrayalım.
İşte ben böyle doğrayamam.
Aslında daha çabuk da doğrayabilirim de bıçak kör. Dediğim gibi soğan gevşek.
Hmm.
Hani oynayamayan gelin meselesi oldu.
Hı hı. Olsun.
Bir çay bardağı sıvı yağımız var için hazırlamak için. Küçük bir tencereye ya da tavada olabilir aktarıyoruz. Bunu ateşe bırakıyoruz. Şöyle, teşekkür ederim.
Bilir mi?
Bunu ilave edelim ısınınca.
Ben şöyle yer değiştirelim isterseniz.
Tamam. Hani sarardı, öldü falan diye tabirlerimiz vardır ya. İşte tam sararınca haşlamış olduğumuz bezelye ilave edeceğiz.
Hı hı.
Biraz da tuz tabii ki. Soğanımız sarardı.
Hı hı.
Tuz atıyoruz. Yeteri kadar. Çünkü değişiyor çünkü tuz miktarı arzuya göre.
Evet.
Eldivenimiz var.
Mercimek de çok yararlı bir şey.
Mercimek çok yararlı. Evet.
İyi ki de kullanılıyor her zaman.
Genelde pek yeşil mercimek kullanılmıyor.
Hı.
Böyle değişik şekillerde tüketmek aslında en güzeli. Salata olarak, bu şekilde börek olarak.
Hı hı.
Bir de mercimekli köfte vardır. Ne güzel değil mi?
O tabii kırmızı mercimekten yapılıyor. Bir de bu yeşil mercimek kullanılarak müceddere diye Kilis'in yöresel bir lezzeti var.
Hmm.
O da çok güzel. İnşallah bir gün onu da yaparız.
Yapalım. Hmm.
Şöyle birbirini benimseyecek kadar.
Evet.
3 tane yufkamız vardı.
Hı hı.
Açalım. Ya da şöyle keselim. Fazla açmadan. Şimdi her yufka 12 parçaya kesilecek şekilde. Hani sigara böreği yapıyoruz ya, onun gibi. Şimdi her yufkayı da 6'ya böleceğiz. Yarım olduğu için 12'ye bölünmüş olacak.
Hı hı.
Şimdi bir sosumuz olacak sürmek için.
Hı hı.
Şimdi yumurtanın beyazını sosa koyacağız. Sarısını da üzerine süreceğiz. Şimdi bu malzeme listesinde peynir yok kitabımızda ama ayrı bir lezzet verdiği için ayrıca peynir koyuyoruz. Ses TV okurlarına torpil geçiriyoruz. <laughs> Okurlarına diyorum hep.
İzleyicilerine.
İzleyicilerine, evet.
Ama okur da demekte haklısınız. Kitabınızı alıp okurlarsa onlar da birer okur da oluyorlar.
Evet. Evet, beyazını buraya, sarısını buraya aktarıyoruz. Şunu da çırpalım, zararı yok.
Hı hı.
Şöyle koyalım. İçimiz burada.
Alalım.
Alalım. Buraya koyalım. Şimdi her börek iki üçgen parçadan oluşuyor. Şimdi birinci üçgeni alıyoruz. Fırçayla sürmek değil de biraz daha bol. Şu şekilde
Hmm.
yayıyoruz. İkincisini üzerine koyuyoruz. Buna da az. Hazırladığımız mercimekli içten ve de çok az peynir.
Şimdi yoğurt, peynir aynı türev olduğu için bir sakınca görmedim.
Hı hı.
Sigara böreği yapar gibi yalnız kenarları katlıyoruz. Sonra sarıyoruz. Ve şöyle bıçakla. Şimdi domates dilimlerimiz vardı ya.
Evet.
Onu domates dilimin boyu kadar kesik atıyoruz.
Şunu vereyim mi şöyle?
Tamam lütfen.
Şöyle vereyim.
Tam yerleştirin. Bravo.
<laughs> Yok canım.
Yok yani şimdi ne yapılacağını biliyorsunuz o yüzden.
<laughs> Yapamadım vallahi. Hı.
Bu şekilde.
<clears throat>
Aslında önce yumurta sarısı sürersek daha iyi olur. Yumurta sarısı sürdükten sonra domatesi yerleştirirsek bir de öyle yapalım. İlk üçgeni alıyoruz. Bir daha gösterelim. Evet. İkinci parça ilave ediyoruz ve bu özellikle yoğurt yumuşaklık vermesini sağlıyor.
Hı hı, hı hı.
Şöyle. Özellikle de gelişme çağında olan çocukların yeşil mercimek imkanından faydalanmaları gerek.
Evet.
Evet, biraz peynir koyuyoruz.
Gözünüz yandı soğandan değil mi?
Sarıyoruz. Evet, evet.
Hassassa eğer göz yapınız daha çok yanar.
Alerjik bünye var. Bende o herhalde.
Hı.
Şimdi yumurta sarısını sürüyorum. Ondan sonra keselim, daha güzel olacak.
Buyurun siz yerleştirin.
Siz yerleştirin.
Öyle mi?
<laughs> Tamam. Şöyle koyalım. Evet. 180 derece önceden ısıtılmış fırına böreklerimizi koyuyoruz. Kızarana kadar pişiriyoruz.
Hadi bakalım pişirelim. Vallahi pişti mercimekli böreğimiz.
Mercimekli böreğimiz pişti. Buyurun bir deneyin.
Evet ya, deneyelim. Şöyle elinizde tutun.
Tutayım ben, siz buyurun tabii.
Ben şöyle mikrofonumu bırakayım da bir tadına bakıvereyim.